Merhaba. Yeni bir online videomuzla karşınızdayız. İsmim Murat Pulat. Bugün Photoshop'ta e, beyaz ayarı nasıl düzeltilir bunu göstereceğim. Biliyorsunuz daha önce Cenk hocamız e, fotoğraf makinesi üzerinde beyaz ayarının nasıl yapılacağını sizlere anlatmıştı. E, bugün de eğer RAW bir fotoğraf ya da JPEG bir fotoğraf çekmişseniz bunun beyaz ayarının Photoshop ile nasıl düzeltileceğini öğreneceğiz. Bugün iki fotoğrafla size beyaz ayarı nasıl yapılır göstereceğim. Bu iki fotoğraftan bir tanesi RAW bir fotoğraf. Nikon elektronik format, bakın burada N E F olarak gözüküyor. Bu da e, JPEG bir fotoğraf. Bu iki fotoğrafta beyaz ayarını düzeltmeden önce önce fotoğrafları görüp sorunu anlayalım. Sonra da fotoğrafları düzeltmeye başlayalım. Bakın iki fotoğrafı yan yana koyduğumda RAW olan fotoğrafımda kahverengi kırmızı tonlar, yani kahverengi kavun içi tonlar diyelim. Ee, diğer fotoğrafta, JPEG olan fotoğrafımda ise sarı ve yeşil tonlar var. Şimdi bunların e, nasıl düzeltileceğine bakabiliriz. İlk başlayacağım fotoğraf RAW fotoğraf. E, RAW'ı tercih etmemin sebebi RAW çok kolaylıkla e, beyaz ayarı yapılabilen bir format. İsterseniz açalım. Bakın fotoğraf karşıma geldi. İlk basit menümde şurada e, profilin hemen altında beyaz ayarı var. Bakın White balance. Burası fotoğraf makinamla aynı. Fotoğraf makinamda da biliyorsunuz e, buradaki gibi işte çekildiği gibi otomatik, e, gün ışığı, bulutlu hava, gölge, tungsten lambası, floresan lamba, flash ya da benim tercihim şeklinde bir takım e, ayarlar var. E, bir de fotoğraf makinelerinin bir kısmında, giriş makinelerinde genelde olmuyor ama e, bir Kelvin ayarı oluyor. O Kelvin ayarı da işte bakın burada temperature denen, yani renk sıcaklığı denilen yer. Buradan da Kelvin'i ayarlayabilirim. İsterseniz önce bu e, seçeneklerin hepsine birer kere tıklayalım ve bakalım nasıl bir e, sonuç oluyor. Otomatik fotoğraf düzeldi ama hala içerisinde bir takım sarı tonlar barındırıyor ve e, adamın yüzündeki e, kavun içi sarı renk beni rahatsız ediyor. Çok sevmedim açıkçası. Gün ışığını alırsam bakın fotoğraf olduğundan daha fazla kızardı. Çünkü bu içeride ve tungsten lamba altında çekilmiş bir fotoğraftı aslında. Bakın e, bulutlu hava, e, gölge, tungsten lamba. Tungsten lamba istediğime yakın bir yere geldi ama hala o sarılık tamamıyla gitmiş değil. E, floresan lamba, Flash. Bunların hiçbiri benim istediğim gibi olmadı. Tekrar S-Shot'a çekildiği hale geri döneyim. Biliyorsunuz e, RAW fotoğraflar non-destructive'dir. Yani e, bozulamazlar. Siz fotoğrafta ne yaparsanız yapın. Bakın ben böyle bir takım enteresan şeyler yapsam bile done diyeyim. Bu fotoğraf beraberinde bir X M P dosyası açtı. X M P dosyası o fotoğraf üzerinde yaptığım işlemleri gösteriyor. Bu dosyayı silerseniz ya da fotoğrafı açtıktan sonra Camera RAW Default'a geri dönerseniz o zaman fotoğrafım ilk halinde açılır. Bakın bunu siliyorum. Şimdi fotoğrafı tekrar açıyorum. Gördüğünüz gibi fotoğrafım resetlendi. Ee, şunu hatırlamanızda fayda var. Eğer e, RAW fotoğraf üzerinde işlemler yapıyorsanız yanına açtığı X M P dosyasının gereksiz bir dosya olduğunu düşünmeyin. Bu dosya sizin fotoğraf üzerine yaptığınız işlemlerin bir filtre dosyası adeta. Siz bunu silerseniz yaptığınız bütün işlemleri de kaybedersiniz. Eğer ben e, çöpün içerisindekini çöpten silmediysem geri yerine koyarsam, yapalım isterseniz. Fotoğrafta o az önce yaptığım işlemlere geri döner. Bunu tabii ki hani böyle olmayacak. Dolayısıyla bu sefer de menüden resetleyeyim. E, Camera RAW Defaults dedim. Bakın. Şimdi beyaz ayarına geri dönelim. E, fotoğraf ilk çekildiği haliyle sarı. Genelde, genelde demeyeyim esasında, çektiğim bütün fotoğrafları RAW olarak çekiyorum. Çünkü e, özellikle mesela bu fotoğrafın çekildiği an gibi. E, belgesel fotoğrafla uğraşıyorsanız, sokak fotoğrafıyla uğraşıyorsanız, e, hatta moda fotoğrafıyla uğraşıyorsanız fotoğrafın bütün dallarında bana büyük imkan sunuyor e, RAW fotoğraf. Mesela bu fotoğraf özelinde konuşayım. E, bu bir caminin içerisinde çekildi. Bir bekçi amcamız bu. E, caminin bekçisiydi. Ben de onun arkadaki e, saatle birlikte, duvar saatle birlikte bir fotoğrafını çekmek istedim. Fakat ortamdaki ışık tungsten lambaydı. Çok sarı bir ışık veriyordu. Şimdi ben bunu JPEG çekseydim fotoğrafı eve gelip düzeltmem e, oldukça zordu. Ya da e, tabii ki tavsiyemiz her zaman e, beyaz ayarınızı düzeltmeniz yönünde çekime başlamadan önce. Ama bazen mesela sokakta giriyoruz, sokakta yürürken fotoğraf çekiyorsunuz, bir anda bir yere giriyorsunuz ve orada sürekli bir şekilde beyaz ayarınızı tazelemeniz mümkün olmuyor. Ee, zaten sıcak da olmuyor. Siz insanlarla konuşup onların fotoğrafını çekeceğim derken bir yandan da durun bir dakika şu beyaz kartı tutun da ben beyaz ayarı yapacağım e, demeniz çok da mantıklı olmuyor. Dolayısıyla RAW çekmek her zaman avantajlı. Şimdi bu fotoğrafta RAW çekildiği için Burada fotoğraf makinesinin üzerindeki e, gibi ayarlarla yapmaya çalıştığımda sonucun çok da iyi olmadığını gördük. Peki bunu ben aşağıdaki temperature'la e, yapmaya kalkarsam, yani renk sıcaklığını, bu fotoğraf çok sıcak tonlarda, dolayısıyla bunu biraz daha soğuk tonlara alayım dersem, bakın çekiyorum, çekiyorum. Evet, istediğim yere geldi fotoğraf. Cilt tonu oturdu fakat arka planında yeşil olduğunu görün lütfen. Fotoğrafta bir yeşil hava hakim. İşte tint dediğimiz, tintin Türkçe karşılığı ton yazıyor ama ton değil esasında. Ton geçişi demek ya da ton ötelemek demek daha doğru geliyor bana. Ee, ya da biliyorsanız bu videonun altına tintin e, gerçek Türkçe e, karşılığını yazarsanız sevinirim. E bakın bu fotoğrafta yeşil verdiği için arka plan, şimdi yeşilin zıt istikametinde, yani arka planı pembe yapacak şekilde pembeye doğru gidiyorum. Bakın çok yaparsam iyice mor ve pembe oluyor fotoğraf ama kararında yaparsam o yeşilin de gittiğini göreceksiniz. Evet, şimdi mesela birazcık daha iyi sanki. Şimdi fotoğraf çok mavi oldu diyorsanız yine bakın bu sefer de tinti biraz çektiğimde fotoğrafın biraz mavi olduğunu gördüm. Renk sıcaklığımı birazcık daha geriye aldım. Şimdi tam olarak oturduğunu söyleyebilirim. Ama bundan daha kolay bir şekilde halledilebilir mi? Yani ben e, buradaki bu ayarlarla hiç uğraşmasam da tek tuşla bunu halletsem e, diyenler varsa bu da mümkün. Bakın bunu tekrar çekildiği hale geri alacağım. Yukarıda üstten üçüncü e, çubuğu, yani üstten üçüncü aracım beyaz ayar, ayar aracı. Bakın buna tıkladığımda beyaz ayar aracı e, ya da çubuğu bana gerçek bir gri ya da gerçek bir beyazı göster diyor. Şimdi gerçek gri ile gerçek beyazı bulmak çok zor. Yani gerçek gri dediğimiz renk bizim yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz e, e, kırmızı, yeşil, mavi, yani R G B tonlamasında bu üçünün kırmızının yüz yirmi sekiz, yeşilin yüz yirmi sekiz, mavinin yüz yirmi sekiz olduğu yer. Beyazsa her üçünün de iki yüz elli beş olduğu. Yani skalanın en ucu. E, fakat böyle şeyleri, yani bu, bu değerleri bulabilmek ya da tahmin edebilmek pek mümkün değil. E, fakat bunda da şöyle bir kolaylık var. Ben eğer beton bir yüzey biliyorsam, yani mesela e, Arka plan burada betonunu biliyorum ve gri renkte. Griyi gösterdiğimde fotoğrafın beyaz ayarı düzelecek. Beyazda biraz daha dikkatli olmam lazım. Beyaz ışığın patladığı yer olmayacak. Yani bir fotoğrafta e, beyaz ayarı yapmak istiyorsunuz. Gökyüzünde beyaz patlamalar var. Ben oraya e, numune çubuğumu dokundurursam beyaz ayarım düzelir. E, düşüncesi yanlış bir düşünce. Çünkü beyazın patlamadığı bir yer, gerçekten rengi beyaz olan bir şey üzerinden ölçmeniz gerekiyor. Ben burada gri bolca var. Bu herhangi bir griye değdireceğim. Bakın e, fotoğraf bir anda kendiliğinden düzeldi. E, bakın buradaki renk sıcaklığımda şöyle yakın bir göstermem gerekirse iki bin dört yüz Kelvin ve tintimde artı birde pembeye doğru. Şimdi geri çekeyim. Ee, eğer başka bir yere dokundurursam, yani buradaki griye değil de şuradaki daha koyu bir griye dokundurursam ne olur? Bakın buradaki de- değerler yine değişecek. Yine ben yaklaştırayım, değerlerin de değiştiğini görelim. Bakın biraz önce iki bin dört yüze artı birdi. Şimdi iki bin dört yüz elliye artı on oldu. Ama fotoğrafımın da tonlaması değişti. Başka bir yere tıklayayım. Mesela şuraya tıklayayım. Bakın iki bin dört yüze artı altı oldu. E, peki diyeceksiniz ki e, biz nasıl bileceğiz? Yani hangi yer doğru? Arkadaşlar buna gözle karar vereceğiz. Diyeceğiz ki benim için estetik olarak bu fotoğraf tamam dememiz gerekiyor. Yani bu fotoğraf bence şu anda tamam. Şuraya da tıklasam çok rahatsız etmedi. Biraz arka planım yeşil oldu. Buraya tıkladığımda o çok fazla değişmedi. Bakın buraya tıkladığımda biraz daha yeşil oldu. Burada şunu hiç unutmayın. Bu fotoğraftaki insanla, bu planla bu fotoğraf hiçbir zaman bir daha yan yana gelmeyecek. Eğer bu bir moda fotoğrafı olsaydı renkler çok önemli olurdu. Yani biz bir tişört yaptığı fotoğrafı çektik. Bu fotoğraf internete koyulacak ve internetten bu tişörtün satışı yapılacak. İsteriz ki fotoğrafla çekilen nesne arasındaki bağ çok kuvvetli olsun. Yani renkler çok yakın olsun. Ama burada öyle bir durum yok. Burada tamamen benim estetik kaygılarımla, yani bu rengin nasıl olması gerektiği üzerinden yola çıkıyorum. Biliyorsunuz sinema sektörü ve fotoğraf sektörü birçok ayrı tonlamayı kullanıyor. İşte bunlardan en yaygını Teal and Orange Effect, yani yeşil Mavi yeşil arası bir renktir teal e, ve kavun içi e, geçişleri olan fotoğrafları çok seviyor ve bunu çok kullanıyor. Bu da esasında resimden miras kalan bir şey. E, dolayısıyla sizin kendi renk paletinizi de oluşturmanız gerekiyor. Photoshop'ta ileri uygulamalar yapmaya başladığımızda da bununla ilgili örneklere değineceğiz. Ama bu fotoğrafta benim için e, beyaz ayarı oldu. Şunu da hiç aklımdan çıkarmıyorum. Bir şeyin teorik olarak doğru olması, estetik olarak doğru olmasını da beraberinde getirmiyor. Bir dans fotoğrafı olsaydı biraz daha sıcak tonlamayı tercih edebilirdim. Ya da e, sahilde e, çok iyi bir güneş altında e, deniz, kum, güneş fotoğrafı çekeceksem yine biraz daha sıcak tonları e, tercih edebilirdim. Sonbaharda başka tonları tercih ederdim. E, yaptığım çalışmanın e, niteliğine göre de bir tonlama yapmak isteyebilirim. Buradaki esas problem tonların ne olduğu değil, birden fazla fotoğrafta tonları nasıl oturtacağım. E, bu e, ön bilgiler ileride e, videolarda detaylı olarak açıklanacak. Ama benim için RAW fotoğrafın ne kadar kolay olduğunu göstermiş oldum. Şimdi e, bu fotoğrafı save edelim ya da buraya done dersem bu fotoğrafı bu haliyle RAW olarak e, kaydeder. Kaydederden kastım fotoğrafım hiçbir zaman değişmiyordu. Sadece X M P dosyası, başta bahsettiğim X M P dosyasının içine bütün bu şeyleri kaydetti. Dolayısıyla ben her o RAW fotoğrafı açtığımda bu şekilde açarım. Ya da eğer ben bunu JPEG olarak kaydetmek istiyorsam bakın burada Save Image, e, dosyayı kaydet seçeneği var. Tıklıyorum. E, mesela ma- masa üstüne, desktop'a aynı isimle kaydet dediğimde bakın kaydetti ve done dediğimde de fotoğrafın son hali JPEG olarak karşıma çıktı. Şimdi sırada e, JPEG bir fotoğrafta beyaz ayarını e, yapmak var. JPEG RAW'a göre biraz daha zahmetli. Bunu da size birkaç yoldan anlatacağım. Hepsinin kendine göre avantajı var ama önce isterseniz Photoshop'ta açalım. Bir JPEG fotoğrafı e, Photoshop'ta açtığınızda dosya karşınıza böyle bir ekranda gelir. Şimdi e, bu ekran Photoshop'un ana ekranı. Az önce bir RAW editöründe açmıştık. Ekran farklıydı. Photoshop'un uygulaması olmasına rağmen RAW editörü, ekranlarımız farklı. Bakın burada bir katman olarak fotoğrafı görüyorum. Şimdi beyaz ayarını nasıl yapacağım? Eskiden buna e, bu fotoğrafı RAW editöründe açmak için bir takım hilelere başvururduk. Şimdi filtrenin altında Camera RAW filtre denilen yine fotoğrafı sanki bir RAW fotoğrafçası, e, RAW fotoğrafmışçasına açabileceğim bir filtre var. Bakın açtım. Az önceki Ekran yine karşıma geldi. RAW editörü olarak geldi. Fakat şunu unutmayın. Bu bir JPEG fotoğraf. RAW fotoğraf değil. Dolayısıyla RAW fotoğrafın zenginliğine, ton doygunluğuna e, ve birçok başka özelliğine sahip değil. Bakın az önce profilin altında bir sürü seçenek varken şimdi sadece color ve monokrom, yani e, siyah beyaz tek renk seçeneği var. Şimdi burada da beyaz ayarı yapabilirim. Yine tek tuşla yapabileceğim gibi buradan e, temperature ve tint'i ayarlayabilirim. Bakın yapalım. Burada şurasının gri olduğunu biliyorum. Fakat fotoğrafın bütün tonları kayboldu. Yani e, benim hiç sevmediğim bir yere sarı tonların tamamı gitti. Bu çiçekler de sarıydı, bu vazo da sarıydı. Fotoğraf böyle desatüre bir hale geldi. Geri alayım. Reset diyeyim. Sanki e, RAW bir fotoğrafçı, e, RAW fotoğrafmışçasına. Şimdi bir de beyaz gösterelim. Bakın burada gerçek bir beyaz var. Şunu göstereyim. Az öncekine göre biraz daha iyi oldu ama hala sarı tonlarım çok iyi değil. Dolayısıyla bu tek tuşla işimi görmedi. Yapmam gereken şey buradaki renk sıcaklığından birazcık sarıyı geri vermek. Ama dikkat ederseniz ben temperature'ı çekmeye başladığımda, yani renk sıcaklığını sarıya doğru çekmeye başladığımda da fotoğraf tekrar o beyaz ayarı yapılmamış haline geri dönüyor. Bu yöntemi, yani Camera RAW altında JPEG bir fotoğrafın e, beyaz ayarının hiçbir zaman iyi sonuç vermediğini düşünüyorum. Dolayısıyla başka bir yolu deneyelim. Cancel diyorum. E, bu başka yol, bakın alt tarafta şu içerisi yakınlaştırayım daha rahat görün. Şu e, ikon. Yarım daire ve içisinin, içinin yarısı dolu daire. Buna tıkladığımda karşıma bir takım e, bir takım yazılar çıkıyor. Bir palet açıldı. Bu paletin içerisinde de bir takım özellikler açıldı. Şimdi önce bu nedir? Bunu bir konuşalım. Bu bir ayar katmanıdır. Yani benim bu katmanımın üzerine yeni bir ayar katmanı açacak. Şimdi katmanları e, burada çok detaylı olarak incelemek istemiyorum ama e, katmanı şöyle e, anlatabilirim. E, bizim çocukluğumuzda e, bir şeyi kopyalamak için kullandığımız bir e, Aydinger kağıt vardı. Yani bu Aydinger kağıdı işte bir haritanın üzerine koyardık ve çizerdik. Ya da e, mesela bir e, çocuk resminin üzerine bu Aydinger'i koyduğumda işte saçlarını ayrı renk boyardık. Bu iki katman üst üste geldiğinde de Çocuğun yüzü normal aşağıdaki katmandan, yani buradan gelirdi. Üstteki katmandan da benim boyadığım saçlar gözükürdü. Böyle düşünebiliriz çok basit anlamda. Ee, şimdi isterseniz bir ayar katmanı açacağım. Açmam gereken ayar katmanı Curves. Yani e, eğriler. Eğer Türkçe kullanıyorsanız. Tekrar görüntüyü uzaklaştırayım. Bakın Curves ayar katmanında e, karşıma bir takım şeyler çıktı. Bunlar ne? Onlardan bahsedelim önce. Şimdi bir ayar numune çubukları çıktı. Siyah numune çubuğu, bakın bunda diyor ki Sample in image to set black point. Bana siyahı göster. Ee, ikincisi yine bakın bunda bana gri noktayı göster. Ve üçüncüsü bana beyaz noktayı göster seçeneği var. Şimdi e, isterseniz önce bunları e, göstererek başlayalım. Beyaz ayarı yapma, yaparken en temelde e, Photoshop'a göstermem gereken üç rengi tarif etti bana. Siyahı, beyazı ve griyi göster. Tekrar fotoğrafıma döneyim. Bakın şimdi siyahla başlıyorum. Fotoğrafı tekrar yaklaştıracağım. Bakın burası siyah değil. Bu kadehin içerisinde meyve suyu var ve renginin kırmızı olduğunu biliyorum. Dolayısıyla buraya tıklarsam yanılırım. Fotoğraftaki en karanlık yere, en siyah noktaya tıklamam gerekir. Bakın buraya tıklarsam da bakın fotoğraf çok karardı. Geri alayım. Bakın en siyah yer, şuraya tıkladım. Bakın fotoğraf azıcık karardı. Tamam. Şimdi geri dönelim ve beyaz noktayı gösterelim. Şimdi beyazı göstereceğim. Yine fotoğraftaki en beyaz yeri göstereceğim. Bakın beyazı gösterdim. Fotoğrafta renkler bir hayli düzeldi. Şimdi sırada gri gösterme vakti var. Bu benim evimin mutfağının duvarıydı. Dolayısıyla ben burada şu küçük karelerin gri olduğunu biliyorum. Bakın buraya tıklıyorum. Ve fotoğraf oldukça iyi bir yere geldi. Bir katmanla çalışmanın en büyük avantajı biraz da soğuk oldu esasında renkler. Ama bir katmanla çalışmanın en güzel tarafı bakın bunun opaklığını ayarlayabilmem. Şimdi üstteki katmanı kaldırdığım zaman alttaki katman direkt gözüküyor. Üstteki sadece bir ayar katmanıdır arkadaşlar. Tek başına hiçbir şey ifade etmez. Yani arkadakinin alttaki e, katmanın yanındaki göz işaretini kaldırdığımda bakın Boş bir şey görüyorsunuz. Hiçbir şey yok. Çünkü ayar katmanı ancak bir fotoğraf katmanıyla bir araya geldiğinde bir anlam ifade eder. Şimdi ben opasitesini düşürdüğümde, bakın opasitesini düşürmeye başladığımda da renkler sıfıra getirdiğimde renkler hiçbir etkisi olmayacak şekle geldi. Bakın bu katmanımın hiçbir etkisi yok. Fakat ben bunu yaklaşık altmış yetmiş aralığında bir yerde tutarsam, gördüğünüz gibi fotoğraf oldukça keyifli, düzgün bir beyaz ayarı yapılmış hale geldi. Şimdi e, Curves'de çalışmanın bir başka güzelliği de benim fotoğrafa kontrast verebilmemde. Bakın şurada bir eğri var. Bu eğriyi çekebiliyorum gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu bana bir kontrast yapma imkanı sağlayacak. Bu eğri ne anlama geliyor? Önce ondan bahsedelim. Bu uç siyahların olduğu bölge. Fotoğrafta koyuların olduğu bölge şu alt bölge. Fotoğrafta açık alanların ya da beyazların olduğu bölgede bu bölge. Bakın şu ortası da fotoğrafta gri olan yerler. Yani orta tonlar. Şimdi ben bunun tam orta noktasından fotoğrafı birazcık çekiyorum. Bakın çok fresh bir fotoğrafım oldu. Yani ben orta tonların e, düzeyini birazcık yükselttim. Tam tersini de yapabilirdim. Onu da yapalım bakın. Orta tonları kararttığım zaman siyaha yaklaşıyorlar. Bu arada histogramım burada. Onun da değiştiğini görün lütfen. Ya da eğer böyle yapmak istemiyorsam, bu orta noktayı da silmek istiyorsam buna tıklayıp sil tuşuna bastığımda silindi. Delete tuşudur klavyedeki arkadaşlar. Bakın sadece siyahların etkilenmesini istiyorum. Buraya bir nokta koydum ve siyahları çekmeye başladım bakın. Siyahları açıyorum. Siyahları daha koyu hale. Sadece siyahları getireceğim düşüncem var. Bakın eğrinin şeyi de değişiyor. Buradan yeni bir nokta daha çekeceğim bakın. Her seferinde fotoğrafın kontrastıyla oynamama imkan veriyor. Burada da doğru ne yazık ki aspirin hapı değil. Buna yine estetik duygularınızla siz karar vereceksiniz. Fotoğrafı düzeltmek istersem bakın bu noktayı sildim. Bu noktaya tıkladım ve sildim. Ve son olarak bu noktaya tıkladım ve sildim. Ben sadece tam ortasından birazcık orta tonlara e, ışık vermek istedim, aydınlatmak istedim. Bakın şimdi bence hoş bir fotoğraf oldu. En son olarak bu fotoğrafı save etmek istersem, bakın burada bir ayar katmanı olduğu için bunu File, dosya, Kaydet dediğimde direkt karşıma Photoshop dosyası olarak çıkıyor. Yani Photoshop olarak mı kaydedeyim bu dosyayı? Bakın masa üstüne kaydedeceğim. Photoshop olarak kaydedersem ileride bu e, ayar katmanına tekrar ulaşıp e, onun üzerinde değişiklik yapabilme şansına sahip olurum. İsterseniz yapayım. Save dedim. OK'ye bastım. Ve Photoshop'umdan çıktım. Şimdi masa üstümde bakın bir P S D dosya var. Bu Photoshop dosyası, Photoshop data dosyası demek. Hemen tekrar tıklıyorum. Evet, fotoğraf tekrar açıldı. Bakın ayar katmanı ile birlikte açıldı. Ben ayar katmanında tekrar bir düzeltme yapabilirim. Mesela çok verdim birazını alayım ya da az verdim daha çok yapayım ya da kontrastını değiştireyim ya da beyaz ayarını değiştireyim seçeneği dolayısıyla kullanılabilir. Bu da non-destructive, yani yıkıcı olmayan, dönüp istediğim zaman değiştirebileceğim bir ayardır. Şimdi bunu JPEG olarak kaydetmek istiyorsam da bakın yine e, layer'ın altında, katmanların altında Flatten Image ya da Merge Down, aşağıda birleştir ya da dosyayı düzleştir seçeneğini seçerim. Tek bir katmana iner ve File, dosya, kaydet dediğimde artık bir, pardon, Save As, farklı kaydet dediğimde artık JPEG rahatlıkla kaydedebilirim. Buradan JPEG seçerim. Yine masa üstüne Save dedim. OK'ye bastım. Kapattığımda bakın JPEG dosyası olarak da karşıma çıktı. Umarım beyaz ayarının nasıl yapılacağını iki basit örnek üzerinden anlatabilmişimdir. Bir online videomuzun daha sonuna geldik. Bugün size Photoshop'ta beyaz ayarının nasıl yapılacağını göstermeye çalıştım. Bu ve benzeri videolara ulaşabilmenin tek yolu YouTube kanalımıza ya da sitemize üye olmanız. Sağlıkla kalın.